Abi bir komik komplike video atacağız.
Bir tane atacaksak alttakini atalım.
Bunu mu diyorsun?
Evet, güzel o.
Yani bir tane fark var şu an.
Neye göre?
Neye göre güzel? Farkı ne?
<laughs> Bakayım bir.
Neye bakıyorsun amcık, her şey ortada zaten.
Abi alttaki daha komik.
He öyle de.
Ha o
Adam, adam.
Abi o daha büyük amına koyayım.
Orospu çocuğa orospu çocuğu dedik diye niye ban yiyoruz amına kodumu? Kendisine sor, sen orospu çocuğu musun diye evet demezse bana kaldırma. He? Ne yapayım şimdi bu saatte adam arayıp sen orospu
Bu geçen gün bana oldu ya. Abi chatte anana sövdüm. <laughs> Özür dilerim kaldırır mısın diyor. Amına koyduğumun oğlu. Hem aramıza aldırıp kaldırıp götüreceksin. Bir de bana yiyeceksin. Amına koyduğumun oğlu bizim anneyi meze yapmış. Detaylı da sövmüş amına koyduğumun oğlu.
Terbiyesiz herif.
Anan demiş Çanakkale'den otobüse binsin demiş Afyon'a kadar falan diyor. Amına koyduğumun oğlu ne kurduysa kafasında.
Çocuğu musun deyip evet dediğinde ona göre ban mı açayım ya? Mantıklı adamın dedi. Alo orospu çocuğu musun?
Adam, adam.
Evet. Tamam. O bananı kaldırayım o zaman.
Atılgan teşekkürler.
Dayı niye bağırdı ya?
O ne oğlum?
Kemer kemer.
Ananı sikeyim ya Akabes, Allah belanızı vermesin. Ay aklım çıktı. Ay aklım, bir şey söyleyeyim mi?
Ekranı kapat.
Allah kahretmesin. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak güp güp atıyor kalbim. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Görüntü çok tanıdık geldi. Ya senin kurtaracağın canı sikeyim ben usta. Bırak öleyim amına koyayım. Arkamda onunla kurt... Ha.
O ne lan?
Tavşan mıdır nedir amına koyayım? Bilgisayara bak amına koyayım, içine sivrisinek kaçmış dayı. Beraber yattığın kişi gibi poz ver. Ne alaka lan?
<laughs> Abi anlamadım.
Ben de anlamadım.
Ben de anlamadım.
Abi.
Geri alsana.
Beraber yattığın kişi gibi,
Nasıl yani?
beraber yattığın kişi gibi poz ver diyor ya.
Evet.
Orada voleybolcu Zehra Güneş'i gösteriyor.
Evet.
Millet de sanıyor ki işte onunla yatmış. Ama aslında hakemin taklidini yapıyor. Yani hakemle yatmış.
Ha.
<laughs> Hakeme bak orada.
Ha. Ya oldu. Hakeme baktım tamam.
Halil söyletmez mi? Yeni arabası güzelmiş moruk.
Parayı bulmuş abi.
Aynen. Allah çarpsın Halil Söyletmez araba kullanırken de böyle oluyor. Bir gün amına koyayım karşıdan geliyor bu, tamam mı? Skyline'de oturuyoruz o zaman, bu da vadide oturuyor. Arabayla geliyor, ananı sikeyim dedim, araba kendi kendine gidiyor. Gözükmüyor ki arabanın içinde amına koyayım. Allah çarpsın. Biz bununla hayvan videosu çektik YouTube'a, biliyor musunuz? Sokak hayvanlarını besledik. Abi Edirne'nin çöplüğü var. Sokak hayvanları çöplükte düz arazi. Amına koyayım bir rüzgar esti. Ali Söyletmez'i uçurumun kenarından yakaladım amına koyayım. Poşet gibi uçuyor. Bin poşeti gibi. Allah çarpsın uçuyordu.
Ebru da o kadar kısa ama.
Ya bahanen de bu oldu, siktir git.
O zaman bir tane daha attım Kemal.
Hayır.
Poz vererek.
Çok Hayır atma.
Poz vererek at. Aç.
Atma.
Proje ödevim için orospu evladı fotoğrafına ihtiyacım var.
Lütfen kıpırdama. Proje ödevi için orada.
Çok önceden banlandım ya.
Are these feelings even real?
O nasıl el oğlum?
O el ne lan?
Fırıncı küreği gibi bir de ters duruyor değil mi?
Ters tutuyor evet.
Oğlum kitapta yazıyor, kitapta alkolden diyor uzak durun. Bak çarpılmış.
Ters
Amına koyduklarım. <laughs> Ay uyuşturucudan diyor, zinadan diyor uzak dur. Ama diyor alkolden diyor kaçın diyor, kaçın.
No, please don't kill me, Mr. Ghostface. I want to be in the sequel.
Abla Allah aşkına bak sana bir şey söyleyeyim mi? Seni CİMER'e şikayet ederim ha. Bak aramı siksinler yaparım bunu. Gözlüğü çıkartmışsın, saçları düzleştirmişsin. Yani burada bambaşka bir insan gibi sen dolandırıcı mısın ya? Aynı kız.
Özgür. Abin gidiyor, yalnız kalıyorsun.
Adam gibi gidip de karı gibi dönme abi. Arkadaşlar.
Neden uyumadı bu? Kesin bir başkasını düşünüyor.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Harbiden moruk köşke eldiven taksaydınız. Bu ne pislik amına koyayım. Gıda denetimi yok mu burada ya? Voleybolcu kızlara bayılıyorum. Hiç videom var mı? İnşallah anda baretine benziyordur.
Ya.
Oğlum siz ne karaktersiz. Buna gülenin de buradan boy 1.84 boydan böyle balıklama giriyorum. Hem de kremsiz yağsız. Çok ayıp. Çok ayıp.
Akabes güldü diye güldüm ben.
Orospu akabest. Bu senin annen de olabilirdi.
Ama değil.
<laughs> Tamam olabilirdi.
Abi bu kaç numara bu?
Abi sen kaç numara, kaç numara ya?
Ben abi 44 falan diyorum.
Aynen kızım, Prada'dan aşağısını giymem.
Burada var 44.
O mu var?
Buyur abi.
Bu nasıl bir taktik abi ya?
Gidenler görenler bilirler. Konya'da mesela örneği var. Manifaturacılar Çarşısı. Anlatabildim mi? Toptan Manifaturacılar Çarşısı.
Amına koyduğumun TikTokçuları. Abla Allah belanı vermesin ya. Ya çok ayıp ablacım ya. Yani 8 tane 10 tane labut devireceğim burada. Ne yaptın amına koyayım ya?
200 tamam. 300. Abicim buna kadar 50 lira. Buna kadar 200. Ne yapıyor ikisi?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Tufan 14. ayın kutlu olsun. Batshuayi amına koyayım. <laughs> Aynen tam Batshuayi'ydi.
Hesaplıyorsun ama. Bak hesapta bir yanlışlık var.
Ne kadar?
Şimdi bu 200 değil mi?
200.
Buna kadar?
50.
Ne yaptı?
Ha lan ha. Bari ha bak. Allah niye böyle oldu?
Niye böyle oldu abi?
Ha gel bir daha.
Biraz böyle.
Kadir abi de iyi dayar kola ha Çetim. Kadir Alkan. Ooo siz Kadir abinin taktiğini bilmiyorsunuz. Kadir abim de dayar. Evet. Hani gidiyoruz orada fenomen tıraşı falan filan. Agamın altın şeyli böyle makasları falan var. Tabii canım. Tabii agam da dayar. Kadir Alkan önümüze koyuyor narlı sodayı amına koyayım. Sodanın içine atıyor. Bir abi ha biz burada makara yapıyoruz. İşte evet arkadaşlar Kadir Alkan'dayız. Kadir abi çalışmadı amına koyayım. Tabii canım. Koyayım. Tabii canım.
Boğuluyor. Düştü.
Gördün mü amcık? Şimdi biz burada bir hareket yapacaksın. Biz burada amcık gibi kalacağız değil mi? Kesinlikle yanılıyorsun. Hiç ikimizde değil.
Kadın oraya akbil basıyor. Bunlar da amına koyayım he. Bunlar bu Boji'nin yüzünden, Boji'den sonra evet bunlar çok yüz buldu.
Normalde böyle ufak soygunlar yapmak.
Arkadaşlar geçen ekibim bir video atmış. Evde mazot yapımı diye. Malum ekonomik şartlardan dolayı sizlere izletmeme kararı aldım. Gerek yok anasını sikeyim. Evi mevi havaya uçurursunuz, mazotu bedavaya getireceğiz. Hiç gerek yok. Hiç girmedim. Tamam işte.
Bu aralar tersi yok. Yoksa altın çocuklarız.
Ne oldu?
Eray, Barkusu burada gel. Eray, Barkusu burada gel. Yukarı çık, yukarı çık.
Ay bak senin başını sikerim.
Tamam tamam.
Bunlar sahtekar, üçkağıtçı, milleti dolandırmaktan başka bir şey değil.
Tanış mısınız?
Eşim oluyor. Herkesin kirayı.
Eşiniz mi?
He he.
Partili koyak.
Yok yok.
Bakın size kimi getireceğim biraz daha tokatlamak için. <clears throat>
Alo.
Reisim hadi Discord'a gel ya.
Hadi o zaman.
Hadi gel de şu 3 dakika videomuz kaldı. Sonra biraz şov yapalım.
Bana şey atsana.
Ne atayım? Bizim Discord sende yok mu?
Olmayabilir.
Ha, dua et abi çekilişleri mekilişleri ayağı yoksa. <laughs> Vallahi tamam agam atıyorum.
Atmıştır beni kesin.
Tamam atıyorum sana.
Tamam okuyalım.
Hadi. Dopya Tolga Bey.
Oy.
Beyler şimdi salağa yatın. Siz chat hiçbir şey yazmayın. Ben yapacağımı biliyorum. Bana bırakın. Ne alacaksak iki katını alacağız. Sadece benim çingeneliğime bırakın mevzuyu, tamam mı? Sadece bana salın. Sadece bana salın.
Adam.
Sadece bana salın bu çingenelik işini. Rahatta kalın. Rahatta kalın. Rahatta kalın. Bana salın.
Güveniyoruz abi sana.
Hiçbir şey çaktırmayın.
Komik komik.
Aha, random random evet.
Aynen random random.
Smart. I like this. I like that. But if he gets it over, that is. Come on.
Yeah. Oh wait, hold on. Can we look at ZKS?
Oh.
Çok iyi.
4 bardak içtikten sonra çayın 15 lira olduğunu öğrenmişimdir.
15 lira kanka. Ne 15 lira?
Bu ne ya? Bunlar
Bu gerçek Kemal mi bu arada?
Evet galiba yani.
Gece 1'de yatıp sahura kalkarken benim bünye.
Put on these glasses, and you'll enter the world of the game.
Bir yıl sakladığım piercingler aleme böyle yakalandı.
Ah be Onur abi.
Anne ben bisiklet sürüyordum. Bisikletle kaza yaptım, duvara çarptım. Sen bisikletin frenleri benim ağzımdan içeri gir. Orada da çık. Sıfır sermaye ile kapı açıyoruz.
He's got no muscle. He's so weak. Don't do it, bro. Weak. Weak. Oh my God, daddy.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Türkmüş. Söylemiyorum.
Yıllarda işte çekiyordum öylesine. Eğlendirmeye, aktiflik kasılsın diye.
Tamam.
Bir gün de bir tane adam geldi, dedi ki oğlum harcanıyorsun buralarda. Gir YouTube'a sev dedi, onun ben kafasını sikeyim. Neyse ben de
Abla al.
Oh no no. Oh no no. Oh no no. Oh no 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 no. <laughs> Ay, ahí nos vemos, perro. Nos vemos. <laughs> Ahí te quedas, carnal. Ahí te quedas.
Hayır.
Bu arada Days Gone'a başlıyoruz Ramazan'dan sonra.
Abi geldi.
Tolga Reis.
Reis.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Sağ ol. Ütopya ile her gün biraz daha gurur duyuyoruz.
Eyvallah kardeşim.
Abi şimdi teşekkür ederiz ilk öncelikle yayınımıza konuk olduğun için.
Hoş bulduk.
Bu videoyu şimdilik durduruyorum. Devamını atarız. Abi seninle konuştuğumuz bir bütçe vardı. 6000 demiştik. Ben diyorum ki bir 6000 de Tolga Reis'ten gelir. Toplamda
Yani Tolga Reis'ten değil de şöyle yapalım. Senin sponsorlarından bir kere gelir.
Adam.
Sen istersen verirler.
Süper.
O yüzden